Birini kaybettiğimizde aslında sadece onu değil, onunla yaşadığım anlarımı, yaşanmışlığımı, yarım kalan kahkahalarımı ve aslında onunla yarım kalan cümlelerimi kaybederim. Ölüm ve ayrılık bu yüzden insana çok dokunur. Yas bir duraksamadır hayatta. Kim olduğunu, neye inandığını sorguladığın o ara. Bil ki bu acı geçmek için değil, dönüşmek için kapımızı çalar. Ve bazen en çok sustuğunda iyileşir insan. Her birimiz hayatımızın belli bir döneminde gerek ölümle, gerek gidişlerle, yani varlıkta yokluk yaşayarak, ayrılıklarla bu kaçınılmaz sonla yüzleşiriz. Kimi zaman ani olur, beklenmeden kapımızı çalar, kimi zaman da aslında kendini göstererek hayatımıza dahil olur. Ölüm bir son gibi gözükse de aslında içsel yolculuğa, hayata başka bir yönden karışmaya bir ön hazırlıktır. İçsel bir yolculuktur. Peki yas nedir? Bir kayıp karşısında yaşanan doğal bir duygudur, tepkidir. 7 gün ila 7 yıl arasında kişiden kişiye değişen bir süreci aktarmakta ve anlatmaktadır bize. Bu yas süreci dediğimiz gibi kişiden kişiye değişmekle birlikte burada evrensel dili nedir derseniz bana hissedilmesinin doğallığıdır, doğal oluşudur derim size. Yas sürecinin de tabii ki aşamaları var. Bu aşamaları bilmek farkında olarak bizim bu duyguyu yaşamamızı ve kabulümüzü kolaylaştıracaktır. Nedir bu aşamalar? Bir, inkar aşaması. Bu olamaz. Kabul edemeyişi, kabullenemeyişi içinde barındırır. Ki bu da zihnin duruma karşı geliştirdiği bir savunmadır. İkinci aşamamız öfke aşaması. Neden ben? Neden o? Gibi soruları barındırır. Bu da kabullenilmeyişin verdiği bir patlama refleksidir diyebiliriz aslında. Yeri gelir yaşama, yeri gelir yaratıcıya, yeri gelir kendime, yeri gelirse giden kişiye duyulan yoğun kızgınlık nöbetleridir. Bu da sürecin bir parçasıdır. Sağlıklı öfke kusumlarının varlığı iyileşmeye bizi yaklaştıracak noktalardan bir tanesidir. Üçüncü aşama pazarlık aşamasıdır. Ne demektir bu? Eğer öyle olmasaydı, eğer şunu yapmasaydım, eğer bu kadar erken gitmeseydi, eğer onunla daha fazla zaman geçirebilseydim aşamasıdır. Pişmanlıklarımız devrededir. Yaptıklarımız, yapamadıklarımız, daha çok yapmak istediklerimizdir. Bu noktadan baktığımızda nefes alırken aslında bu pazarlıklara girmemek için, pişmanlıklarımızı yaşamamak için, keşke dememek için hep deyip duruyoruz ya. Anımızdaki güzellikleri fark ederek tavrımıza, davranışımıza odaklansak süreç bambaşka bir huzura götürecektir bizi ki öyle ya, ölümde aslında ya da ayrılıklarda, kayıplarda bütün hepsi için en çok insanı yıpratan o düşünmeden davrandığımız noktalardır ve bence ölüm ve yok oluşlar bu sebeple bizi daha çok yaralamaktadır, incitmektedir. Elimizdeyken kıymetini bilmemekten kaynaklı. Dördüncü aşama depresyon aşamasıdır. Artık kabullenişe, gerçekliğin kalbimize daha da yerleştiği aşamadır bu. Yalnızlık, yoksunluk, tek başınalık, anlamsızlık hissi burada yoğunlaşır. En son aşama kabul aşamasıdır. O gitti, Ben yaşıyorum ve yaşamaya devam ediyorum, etmek zorundayım deyip kendimizi hayata adapte ettiğimiz noktadır. Artık gidenin yerine anılarını aldığı, hayat devam ederken bu anılara sarılıp yeni bir yaşamın kurulduğu evredir. Yasın beden ve ruh üzerindeki etkileri ise beden üzerine baktığımızda yorgunluk, halsizlik, uykusuzluk, ortamdan, sosyal ortamdan uzak kalma, yalnız hissetme gibi duygular alanımızı yoklayabilir. Fiziksel ağrılar, dikkat dağınıklığı keza yine üzerimizde hissettiğimiz noktalardan olabilir. Duygusal olarak ise dediğimiz gibi aşama aşama öfke, pişmanlık, hüzün, yoğun hüzün hali etkileyebilir. Kendimizde varsa kendimize dikkat etmek, kaybı olan biri varsa onun bu duygularını fark edebilmek oldukça önemlidir destek sağlamak adına. Tabii toplumlara ve kültürlere baktığımızda da aslında kültürden kültüre, toplumdan topluma, ölüme, yasa, ayrılığa bakış açısında değişik ritüeller görebilmekteyiz. Ama burada önemli noktalardan bir tanesi, buna değinmeden edemeyeceğim. Bizim kültürümüzde cenaze evinde bir insanın kaybı varken, bir ailenin kaybı varken ve özellikle bu ani ve travmatik bir şekilde gerçekleştiyse yemek yeme kültürü izninizle benim çok anlamlandıramadığım ve anlamadığım bir şey. O aileden, o evin içinden yemek beklemek, onlarla tatlı ikramı, pilav ikramı, benim idrak edemediğim ve ruha hem ölenin hem geride kalanların acısına duyduğumuz saygısızlık gibi geliyor. O yüzden bence artık bunun değişmesi gerektiği noktasındayım. Şu çok güzel bir, bu arada güzele de değinmek lazım. O evde yemek yapılamayacağı, hani o duyguda olmadıkları için komşuların, akrabaların o eve yemek götürmesi takdire şayan bir duygu. Ama onlardan yemek beklememiz ya da işte geçen duydum ve beni çok şaşırttı. Benim tatlım gelmedi. <chuckles> Yani ölüm evinde beklememiz gereken tatlı mıdır o insanlardan? Bunlar bence dikkat edilmesi gereken noktalar. İçimizde herkesten tabii ki de bu saygıyı beklemek ne kadar doğru o da tartışılır. Fakat bizlerin değişmesi, dönüşmesi ve uyarılarımız aslında o ortamda kişilerin tavırlarını, tutumlarını da değiştirecektir kanaatindeyim. Yasla baş etmek, nasıl baş edebilirim? Bununla nasıl başa çıkabilirim? Burada monoton, modomot, başlıklar, hap bilgiler bu alana göre değil. Çünkü hepimizin yasa bakış açısı ve kaybettiğiyle kurduğu o bağ, o bağın kişi üzerindeki etkisi yasla baş etme noktasını değiştirecektir. Burada eğer başta saydığımız etkiler, öfke, pişmanlık, depresif duygu durumu kişide hayatını yaşayamayacak şekilde zorluyorsa bir uzmandan destek almak oldukça önemlidir. Çünkü evet, bir kaybı yaşamak çok önemli ama bunu süresi ne kadar olacak? Bu da bizim elimizde. Bir de hap bilgi olacaksa illa şunu söyleyebilirim. Yasa ve kayıba yüklediğimiz anlam çok önemlidir. Burada farkındalık yaratarak ben ölümle yüzleşiyorsam ilk ölümle nerede yüzleştim ya da ailemde kim yüzleşti ve onun tepkisi nasıldı? Bunu bir inceleyebiliriz. Diğer taraftan da kayıp yas olgusuna yüklediğimiz anlama bakalım. Sizde kayıp yas dediğimde anlamı ne?
Ama burada terminolojik bir dilden bahsetmiyorum. Kelime anlamını sormuyorum. İçimde, kalbimde hangi duygu uyanıyor? Kayıba ben bir dönüşüm olarak bakabiliyor muyum? Hayatı sorguladığım, davranışlarımı sorguladığım, tavırlarımı sorguladığım, pişmanlık yaşamadan, keşke demeden ve demeye ortam yaratmadan bir dönüşüme beni hazırlıyor mu? Bu noktalardan ele almakta fayda var diye düşünüyorum. Eğer anlatmak, paylaşmak iyi geliyorsa anıları, duyguları paylaşmak acımızı hafifletecektir. Doğru kişilerle, doğru insanlarla yine diye belirtmekte fayda var. Destek olacak kişiler için de bazen hiçbir şey söylemeden sadece yanında olmak bile şifadır. Biz acısı olan bir insanın yanındayken hep konuşma ihtiyacı hissedebiliyoruz. Fakat yas olduğunda sadece o insanı dinlemek. Zamanı gelmişti, hayırlısı budur, en hayırlı şekilde öldü, bak çok güzel gitti gibi söylemler iyileştirici olmaktan ziyade kişiyi susmaya ve suskunluğa ve içinde yaşadığı derin duyguya daha fazla gönderebilir. Bu noktalara dikkat etmekte fayda var. Dolayısıyla hayatın gerçeği olan hep söylenen şu cümle vardır ya, doğdum, büyüdüm ve öldüm, öleceğim. Ölümün gerçekliğini kabul etmek ve bendeki yankısını bulmak çok önemli. Kayıpların, ayrılıkların, ölümlerin bendeki yankısı ne? Ve gidene eğer benim için gerçekten değerliyse yapabileceğim en iyi şey onu negatifle, pişmanlıkla, öfkeyle, ağlayarak anmak mıdır? Yoksa hala yüreğimde, kalbimde, yaşamımda, nefesimde yer eden kişiyi güzel, mutlu, gülümseyerek hatırlamak ve anmak mıdır? Eğer bu bir enerji ise bizdeki enerjinin yankısı giden kişi de nasıl vuku bulsun isterdik? Bir gün yolun düşerse mezarıma, yanıma gül getirme. Ben şimdi toprağın altında değil, senin kalbindeyim. O gün ağlama, sustuklarımı dinle. Her sessizlik bir kelime. Sen gözlerimden okursun zaten. Mezar taşım soğuk gelir belki sana ama bil ki hayatın en güzel, en sıcak yerindeyim ben zaten. Ben gitmedim aslında. Sadece daha derin sevmeyi öğrendim. Sessizce. Bu yasın yarattığı sessiz dilde biz neler öğrendik?